Kahveciler Esnaf Odası'nın değerli üyeleri, kıymetli basın mensubu arkadaşlar, bilindiği üzere ülkemizde ve dünyada yaşanan Covid on dokuz salgını nedeniyle virüsün halk sağlığı üzerinde etkilerini azaltmak maksadıyla hükümetimizce alınan tedbirler doğrultusunda on altı Mart iki bin yirmi tarihinde İçişleri Bakanlığı'nın seksen bir il valiliğine göndermiş olduğu genelge ile kahvehane, kıraathane, kafeterya, çay ocağı, çay bahçesi, internet kafeler, düğün salonları, spor salonları, okul kantinleri, PlayStation ve de oyun salonlarının faaliyetleri geçici olarak durdurulmuş. Normalleşme, normalleşme adımları doğrultusunda bir Haziran iki bin yirmi tarihinde kahvehane, kıraathane, kafe, çay bahçesi iş yerlerimiz oyun oynatılmaması kaydıyla tekrar faaliyetlerine başlamış olup internet kafe, PlayStation salonları ise bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde faaliyetlerine geçmiştir. İnsan sağlığı konusunda hükümetimizin almış olduğu tüm tedbirleri saygıyla karşıladığımızı açıkça belirtmek, yasal yükümlülüklerini eksiksiz bir şekilde yerine getiren özellikle kahveci esnafımız yaşanan bu süreçte son derece mağdur edilmiş olup evinin geçimini bile sağlayamayacak hale gelmiştir. Normalleşme, normalleşme süreci kapsamında bütün meslek dalları <clears throat> uygulanan kısıtlamaları kısmi olarak kaldırılmasına rağmen kahvehane uygulaması, kahvehane uygulamanın kısıtlama ve yasaklarının devam etmesini son derece manidar bulduğumuzu da belirtmek isterim. Oysa ki vatandaşlarımızın stres attığı stres atmak, arkadaşlarıyla beraber hoşça zaman geçirmek için okey, tavla, oyun kağıdı vesaire oyunları oynadığı bu iş yerlerimizde uygulanan bu ağır yasaklarla ne yapılmak isteniyor? İnanın anlamış değiliz. Toplumumuzun her safhası belirli hijyen kurallarına uymak kaydıyla normalleşmesine rağmen neden birileri kahvenelerinde bu normalleşme sürecine katılmasını istemiyor? Bundan sıkıntılarımızı duyarsız kalan yetkililere seslenmek istiyorum. Yüzlerce insan aynı uçakta, aynı otobüste seyahat ederken, yüzlerce insan aynı plajda eğlenirken, binlerce insan A V M'lerde alışverişini yaparken gününü geçirirken binlerce işçi aynı aynı fabrika, kapalı fabrika ortamında çalışırken oluyor da aynı masada aynı masada bir arada e, sosyal so, sosyal mesafeye sabit oturan dört kişiden neden olmuyor? Biz de diğer meslek dalları gibi artık normalleşmek istiyoruz. Normalleşme adımları kapsamında açılan kahvenelerimizde oyun oynatılmaması nedeniyle müşterilerimiz iş yerlerimize gelmemekte. Bu nedenle açılan kahvenelerimizde esnafımız günlük masraflarını dahi karşılayamamaktadır. Öte yandan bu zor süreçte işyerlerimizin kiraları, vergilerimiz, sosyal güvenlik primleri, elektrik, su, personel, doğalgaz giderlerini da devam etmekte olup mevcut koşullar altında bu giderlerin ödenmesi mümkün bulunmamaktadır. Altında esnafımız bu hali, haliyle işçisini, yevmiyesini dahi ödeyemez ve neredeyse tamamen kepenk kapatma noktasına e, gelmiştir. Bu zor ve de ağır şartlar ayakta kalma mücadelesi veren esnafımıza maddi bir destek sağlanmadığı gibi uzayan bu süreç karşısında da esnafımızın artık dayanacak gücü kalmamıştır. Şekilde her ay nakdi bir yardımın yapılmasını. İki, esnafımızın yanında çalışanların ekonomik olarak mağduriyetlerinin giderilmesini. Üç, oyun yasağının devam ettiği süre zarfında esnafımıza kira yardımının yapılmasını. Dört, devam ettiği sürece iş yerlerinin elektrik, su ve doğalgaz ücretlerinin alınmamasını. Beş, beş aydır kapalı olan esnafımızdan sosyal güvenlik primleri ve de Maliye Bakanlığı'nın ödenen vergilerin alınmamasını. Altı, kapalı olduğumuz süre boyunca belediyeler tarafından alınan vergilerin alınmamasını. Yukarıda bahsi geçen ekonomik taleplerimizin karşılanması başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ilgili bakanlarımızdan talep ediyor. Bu taleplerimizin haricinde özellikle şu hususu da belirtmek fayda görüyorum. Şayet oyun yasağının kaldırılması halinde esnafımız alınacak olan her türlü tedbir ve hijyen kurallarına harfiyen uymaya hazır olduğunu da belirtmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.